Gamesturk G iki'nin videosunda hoş geldiniz.
Evet.
Bugün ekip gaming yapıyoruz. Bugün yanımızda yine kim var?
Evet.
Satıcı Enis var. Alkış alkış, Allah'ınıza kurban.
Yok, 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 beyler, yok.
Arkadaşlar oyunu bozdu, bir daha devam.
Yok kanka, yok beyler.
Yok yok arkadaşlar sattı.
Ben satmadım, başkası sat.
Vallahi sattı. E, kayıtta görüyordun zaten Enis'in ne kadar satışçı biri olduğunu.
Kanka kaçma, seni tutup var ya yerim.
Enes, la, sesi fırlama bak, mikrofonda götünde başında bir yerde çıkıyor zaman.
Küfür ne ediyorsun kardeşim?
Kanka Enes.
Kanalımda küfür... Kanalımda küfür etmek yasak değil mi lan size?
Oğlum sen de ses bayağı açmışsın.
La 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 la.
Lan dur lan dur. Bak ee, la dur la bir ya ya bak ilk seferde insan bir satar mı ya? İnsan bir ilk seferde şu an seni orada bir ee, şey yapabilirdim biliyor musun?
Ne oldu lan lan?
Lan nereye gidiyorsun?
Geç. Yeşil ışık.
Lan şey şimdi kırmızı alo.
La, la belki yeşil.
Arkadaşlar kim sattı sizce?
Ben çarpmadım.
Enis gel.
Oğlum neredesin ya?
Abi adam çok kötü sattı ya.
Ya kanka ben bir şey diyeyim.
Kanka e, orada satışanım var biliyorsun değil mi?
Yok kanka yok, benim böyle bir özelliğim yok.
Kanka e, senin yapacağın şeyi ben gördüm. Short atacağım ona. Bana gelip e, bak şurada e, şey seçiyoruz.
Kanka kanka kanka. Kanka şu tekerin patlamış, bir dursana. Dur kanka.
Kanka ben şurada
Kanka şurada lastiğin patlamış.
ben şunu e, yirmi dört bin lira bir yer var. Oraya girdim.
La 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 la. <laughs> Hangisi kanka?
E, yirmi dört bin lira yazıyor Enes.
Şu mu?
yirmi dört bin yüz seksen dokuz. Aynen o. Ben onu seçtim.
Hangisi kanka? Şu tavuk var bir tane.
Tavuk. Aynen tavuk var, tavuk. Senin gibi tavuk. <laughs>
Lan ne vuruyorsun bana?
Asıttır. Oğlum niye satıyorsun lan?
Lan benim, sen beni bekle kral.
Lan bak seni gerçekten kayıtta olmasak var ya iyi bir küfür ederim de.
<laughs>
Dur ben seni bir baka sokayım da.
Lan bakma ya, bakma. Bakma ben seni var ya. La la.
Vallahi arkadaşlar sattı. Yayıncı fokus yapıyor.
Yok kardeşim yok beyler.
Yok yok gerçekten satıyor.
Kanka aha ben lüks aldım.
Şiş. E, e, daha siktir git burada. Bak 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 nasıl çıkıyor, bak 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 bak.
<laughs>
Kike baksana kike. Kike bak beni gör.
Wow.
Adam e, aldığı yerde bile e, yani Enes'i beğenmiyorlar, anladınız mı?
Enes.
Ne?
Aşağıda ne yapmayı unutmasınlar arkadaşlar.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi.
Evet sevgili dostlar, Enes'in kanalını açıklama linkini, linki diyorum ya, açıklama kanalının ismini koyacağım. Orada takip edebilirsiniz.
Hmm.
Evet ben de çıktım. Enes Ankara'dan Bursa'ya gidiyorum. La beni bekle bir ya.
Evet. Kanka şu Kanka şu kırmızı cihazla bekliyorum seni kanka.
Gerçekten sattı arkadaşlar. Kanka gerçekten sattı ya.
<laughs>
Arkadaşlar sattı. İnsan arkadaşını o kadar satar mı lan?
Ee,
Ay abi.
kanka sen de arkamdan gelirsin belki.
Kanka ben sana iyi bir küfür ederim var ya.
Aa bak sallana sallana geliyor kankalar.
Feleğini şaşar. Dümdüz ilerleyin.
Hmm.
Senin annen de dümdüz ilerleyecek, korkma.
Hmm. Arkadaşlar aha benki yeşil ışık.
E de gitsene. Ben oğlum ben de kırmızı ışık senin <laughs> yapacağın o arabanım ben.
<laughs>
Lan dur la orada dur. Of.
Evet.
Abi adam çok kötü satıyor biliyor musunuz?
Ne yaptım ben şu an?
Ya kanka boş ver. E hele arabayı nasıl e, kullandığına bakın ya.
<laughs>
Öyle bir zofren yok hayatta.
Evet beyler şöyle bir. Lan Games Türk sen sen. Oğlum.
La bak Enes mi sen ne sen? Satma oğlum satma bak durmadan satıyorsun.
Oğlum senin ben o tırını kullandığın tırım ben.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka.
Bir de küfürlü konuşuyor adam ya.
Ya ben konuşmuyorum.
Hmm. Dörtlerini yak la.
Lan dertlerimi yakmıyorum. Lan hadi böyle tırım ben var ya. <laughs> Lan tır değil yavaş kesse ya.
Eee bir telefonun telefonun sesi kıssam mı?
Tamam.
Kayıttayız ya şimdi. Ee, arkadaşlar bugün e, full full şey yapıyoruz.
Aha aha ben. Evet.
Vagonu bırakmaya gidiyoruz. Enes eğer bugün satmazsa Y G değil. Ba dan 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 dan. Aa! Satış. Ünlem satış. Ünlem satış. Arkadaşlar Enes yine ban yedi galiba. Bekleyelim hemen. Ne oldu Enes?
Kanka oyunum gitti.
Oyun gitti G G. Aa bir kişi. Odandan ayrıldı. Bir yazıklar olsun. Arkadaşlar yine Enes satıştaydı. Ee, Enes kendini...
Sizin kullandığınızın tırın ben.
Enes Enes.
Kuş bu neydi ben bir ya.
Abi adam sattı ya. Gerçekten ünlem satışa girdi adam. Ee, ada, ada kodunu vereceğim.
Ha.
Evet sevgili dostlar, bugün Enes sattı. Yine ikinci sefer oyundan ayrıldı. Ee, ondan sonra beni biri arıyor dedi, sattı. Ondan sonra da e, şey yaptı. E, yine Enes'le bir kayıt da alacağız. Oğlum şura ya bak en kardeşim.
Böyle tırın. Bir dakika böyle alacağım.
Tamam öyle al hadi. Hadi al bakalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle ekip oyununa hepiniz hoş geldiniz. Karşımızda şu anda Games Türk Ga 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 Game Games Türk G iki'nin ekip oyununa değil de benim kendi kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Games Türk var ya. Games Türk. Games Türk. O kadar.
Aslında ben kurdum kanalı da.
Abartma, çakma, çakma, abartma o kadar da. O adam iki saatte önüme geldi, dur.
Yok adam. Senin senin arkadaşlar yazın buna.
Çüş! Çüş! Ya çüş! Abi ya, insan önüme gelir mi ya?
Arkadaşlar bir yazın bakalım kim sattı?
Sattı. Satış. Ee, aşağı bekliyorum Enes'in satışanlarına.
Yok.
Abi gerçekten şort atacağım.
Yok, yok.
Gerçekten. Hayır hayır.
Sen burada.
Ee, vallahi gerçekten şort atacağım. Ya ben şöyle gittim.
Arkadaşlar.
<laughs> Adam ya vagonu çöktü.
Arkadaşlar Ankara'dan Bursa istikametine gidiyoruz. Ankara yoldan Ankara'dan Diyarbakır'a mı gideceğiz?
Enes gerçekten çok kötü satıyorsun ha.
Yok, Bursa istikametine gideceğiz. <laughs> Ay.
Satış ya. Bak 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 bak. Bak adamın satışanını izlediniz mi? Bak adam araba üstüme sürdü.
Lan yapma, beni yedin.
Gerçekten sattı. Dümdüz ilerleyin.
La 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 böyle kanka. Kanka.
Kanka kırmızı ışık ne? Enes! Ya <laughs> sen nasıl oturuyorum ben?
<laughs> Ne oldu kanka?
Enes. Ya Enes bak vuruyorsun, hasar bırakıyorsun, bak para ödersen e, oyunda paran giderse çok kötü öder. Bak orada biliyorsun tır alacağız.
Kanka ben, kanka ben seni vagona vurdum, vagon zararı.
Ve bu Enes ama senin e, ön tamam bir dur la.
Tamam sen de ne yapalım? Aynamı kırdın, aynamı kırdın.
Tamam <laughs> Enes sen vurdun sen.
Eee tamam, ayna.
Bak e, oraya yapıyorsun ya.
Yaşıl ışık benimki.
E, bak Enes oraya yapıyorsun ya. E, orada şey gözüküyor. Yukarıda çek. Orada ok var. Şey on yedi ton diye bir yer var.
Hmm.
E, orada şey yaptın mı şey oluyor. Arızadan dolayı sana paranı kesiyorlar, anladın mı?
Kanka deli misin sen, sallana sallana geleceksin. Vah vah vah.
Abi adam satıyor ya. O kadar hayatım beleşçilik anasını satayım sana.
<laughs> Sen nasıl gitsen?
Bir şey söyleyeceğim, oyun benden niye kasıyor?
Bende de birazcık katı var kanka.
Adam ee, şey yaptı ya. Ya sattı arkadaşlar. Satış anında şurada haritada bir tane gösterdi.
Vah vah vah.
Dedim ki iki kişiyiz.
<laughs>
Ee, şey nerede Enes? Baktım diyor ki beni biri aradı diyor. Ondan sonra da diyor ki ee, yok yok ee, yok öyle bir şey. Abi ya e, ya yalandan sattı ya da e, ben öndeyim diye kıskandı.
Arkadaşlar. Ya beyler yok öyle bir şey yok. Kanka bakın adama bakın, sallana sallana geliyor ya.
Gerçekten öyle yaptı. Bir durdur lan arabayı.
<laughs> Yok lan.
La benzin alacağız. Benzin benzin.
Benzin burada var mı?
Bırak petrol mu?
Kanka bak gerçekten ee, bak beni dinlesene, bak şaka maka değil.
Kalk.
Ee, benzin biterse yarı yolda kalırız. Onu ben sana bir söyleyeyim.
Tamam kanka arkamdan çarpma.
Ee, ondan dolayı tamam.
Hayır yok yok.
Ee, bak önden önde diye bir sıkıntı değil. Böyle yüz yüz gidiyoruz. Ee, benim sadece anlatmak istediğim e, orada benzinin biterse ben seni kurtaramam.
Tamam.
Onu anlatmaya çalışıyorum ben sana.
Tamam kanka ben bir tane petrol bulurum alırım yani. Sen de al. Bakın benim sallaşıma gelin. Bakın nasıl geliyorum.
Hmm. Sen bir yerde kız yapacaksın ama hadi hayırlısı Allah'tan.
Yaptığın güveniyorum.
Ama benzin.
Orada değil ki orada.
La benzinci işte, yalan atma.
Kanka sen gelecek misin?
Ya sattı, gerçekten sattı ya. Gördünüz mü adamın satışını?
Oradan benzin alınır mı kardeşim, ters yol.
Orada benzin alınır mı?
<laughs> Lan ne kadar yapıyorsun? Hayvan ol hayvan. Hayvan ol hayvan.
Ya, ya Enes.
Kanka tırın içini şu anda. Aa bıraktın beni hasar.
Sen de bana ata bıraktırdın.
Hala bıraktın lan bana hasar. Arkadaşlar ben burada videomun sonuna geliyorum.
<laughs>
Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, üstüne videoyu.
Tamam hadi devam.
Evet arkadaşlar tasdik
Au. Tamam tamam ee, orada bir şey olmaz, onlar bende çok çıktı.
Yok abi ya ben sonra onu yapma.
Hayır sen hadi devam.
Telefon çıkan bana gibi kanka.
En, oyun mu bir daha gir. Ee, ben de burada konuşmama devam edeyim. Arkadaşlar Enes'ine G G e, Enes'ine kafayı yedi galiba.
Kanka arkadaşlar bu vurmadıysa size gelin benim ne dersiniz?
Arkadaşlar ee, orada <laughs> Enes geldi.
Dört.
Ya e, ben orada dedim ki benzine dedim. Benzinciye gel gidelim dedim.
Şu anda sen bir şey diyeyim. Benim şu an e, şu anda sen beni tutamaz.
Tamam ben orada dedim ki bak e, bak ben orada dedim ki gel benzinciye gidelim dedim.
Sen şu anda tırın içine sıçtın.
E, sen de durmadın. <laughs> Ondan sonra benim oyun bir kastı. Ondan sonra Enes saçma durdu. Tamam mı?
E anasını zaten bir maddi hasar bıraktın.
Ama fazla kaza yapmışsın.
Ya git lan. Lan o kadar kaza yaptım.
Ya kanka bak fazla orada kaza yaptığın için orada sana maddi hasardı ya. Yani satma.
Param değil.
Ya para hayır aynı da on bin lira.
Ha sen onu.
Enes bak orada para gitse bende de görünüyor. Hatırlatayım.
Beyler şu anda bir şey diyeyim mi? Böyle bir e, kişi olmuş.
Ee, çok kötü sattı. Ee, bak sana da iftira atıyor. Çok kötü satıyor.
Aa, bırak kanka ya bırak ya.
Bırak ya bırak. Ne ayaksın ya.
Ha sır ben geçeyim diye. Arkadaşlar ben videomu kısa yapacağım, haberiniz olsun.
La. Lan e, bak sana bir şey söyleyeyim mi? Orada şey yaptı. E, orada ben de oyun bir kastı. Ondan sonra yanlışlıkla ben vurdum.
Sen, sen bana bilerek vurdun.
La param yine on bin lira. Daha ne diyorsun ya?
Ha, bir dakika dursana ben dokuz dokuz. Sen şimdi önden gidiyorsun.
Ya önden bir şey değil ki. Evet ama sen de ben kırmızı ışığa geçeceğim. Sen orada geçeceksin. Ondan sonra şey yapacaksın.
Sen kaç kilometre gitsen lan?
Kardeşim eğer bak ee, doksan dört kilo. Eğer istemiyorsan başka bir oda kur, tamam mı kendine?
He.
Başka odada oyna kardeşim. Arkadaşlarını çağır, davet et. Benimle oynama o zaman.
He.
Ha, o zaman öyle yap kardeşim. E ben orada şey yapamam çünkü. Ben onunla bununla değil. E, ge- e, ben sana olayı uçakça anlattım.
Ya sen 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 kanka öyle mi istiyorsun? Tamam arkadaşlar.
Valla eğer ısrar yapıyorsan öyle olsun.
Tamam kanka öyle olsun.
Çünkü sen orada ben onu oyun dondu yanlışlıkla kazı oldu. E, geldin sen ısrar ettin.
Ya, yani sen demek istiyorsun ki Allah işin gücün rast gitsin he.
Kanka sen satıyorsun.
Tamam.
Sen orada gelip bana e, ben orada bir tane vurdum. Madde hasar. Parası on bin lira, bana diyor ki dokuz bin lira param var. Ya oradaki sen burada da bende de aynısı gözükür de gitti diye. Odayı ben kurmuşum. Gerçekten nelerle uğraşıyorum ya.
Ben neyle uğraşıyorum? Aga ben yani aga ben neyle uğraşıyorum?
E sen neyle uğraşıyorsan, e sen neyle uğraşıyorsansa ben de onunla uğraşıyorum.
Şu an dokuz yüz dokuz yüz yoldan gidiyorum. Çok
Kanka dokuz yüz dokuz yüz gidiyorsun, tamam onu anladım ben. Ee, dokuz yüz dokuz gidiyorsun da ee, önde amaç önde değil. Ee, orada amaç hem para hem de vagonu bırakma. Ee,
birazcık da iyi, bir de bir iyi bir şey eee tır.
ya ben bak eğer istiyorsan ben sen derim başka bir yükü al. En bir bölümlerde dedim ki istiyorsan sen e, gel bir tane başka şey yap. E, sen orada dedin ki yok dedin.
Kanka benzin aldı.
Benzin almadım, yok.
Şuradan bir benzin alayım. Tamam kanka. Tak senin şeyine girmeyeceğim, haberin olsun.
Vallahi öyle yapıyorsan sen girme.
Tamam kanka. Bu yük bittiğinde ben seninle ayrılacağım, tamam mı? Kanka.
Yani ben orada geliyorum. Ya orada bir tane oyun dondu diye, tamam mı? E, e, insan gelip e, satmaz yani. Bak vurdum <laughs> maddasa bana diyor ki dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Ya dokuz bin lira değil.
Kanka.
Bak dokuz bin lira olsa ben de aşağıda der ki dokuz, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Şu anda bir para kaç T L?
E, kaç T L? dokuz bin lira, onda benzini alın kanks.
Tamam. Sen benzin yolda kalacağını farkında değilsin.
Olsun kardeş, bozulsun.
Orada da videoyu bitireceğim.
Ya sat satış değil bu. Ee, bu e, şey oyunun kralı. O, oyun donuyor.
Kanka bak ben sana o topu vermek istemedim. Ama sen...
Ya sen o hitabı vermeye çalıştın, ben onu anladım.
Ya bir de tır hızlı olsaydı dedim la bu hızlı.
Ya tamam bak e, sen şey için öndesin, ben arkadan değil, senin hoşuna gidiyor.
E, onu biliyorum, anladım. E, tamam. E, ama son, e, ben orada kendim direksiyon kullanıyordum.
Kanka bir kanka bir köş kanka bir köşede bekle de oradan bize tamam.
Sen yavaşladın. Doğru mu yalan mı? Yalan mı doğru mu? Benzinci gelsin şey durayım. E, yalan mı doğru mu? Orada gelip öndeydi yavaşladın.
Ne Kim yavaşladı?
Sen yavaşladın. Yalan mı doğru mu la?
Tamam lan ben yavaşladım. Ama ben ne bileyim senden arkanda.
Tamam. E, ben de ben de dedim ki bu hızlı hızlı girdi, ben de girdi. Ondan sonra sen orada yavaşlıyor musun? <laughs> Ben de tuttum. Bak ondan vurdum. Ama şurada bir tane şey var, patron. Orada buluşalım.
Tamam ben orada yirmi dakikam var oraya gelmeye.
Kanka satıyorsun ama.
Kanka ben seni satmadım.
La kanka e, orada gelip bana bağırıyorsun bak.
Ben
Orada ben orada kayıt da var.
tamam ben, kanka ben sana bağırırım. Ama sen bak ben arkamdayım, ben arkama bakarım.
Gel benzin alıyoruz.
Tamam ben sana fren bastım ama sen freni daha hızlı bastın. Sen benzin sen benzin al bir köşede bekle, ben benzinim var.
Anladım, dediğini anlıyorum. Ben e, dediğini anlıyorum. E, ama orada hakaret, bağırma, çağırma.
O o o, o normaldir kanka kanka.
Kanka e, orada hem bağırıyorsun hem de orada bağırıyorsun. <laughs> Şey diyorsun, e, laf sokuyorsun.
Kanka evet ben sokarım. Çünkü ben öyle dokuz yüz dokuz yüz gidiyorum.
Bak burada amacımız para kazanmak değil kankam. E, orada bizim amacımız
Bu oyunda tır, tır almak.
he, bu oyunda tır almak ve orada dur şey yapmak. Oyunu bitirmek. Zaten bu oyun bir, e, bir şey bittikten sonra da oynamayacağız ki. Vagonu bıraktığımızda tamam bitiyor, video şey oluyor, final oluyor.
He.
Aynen, e, bir daha devam eder miyiz bilmiyorum. Hmm, gelmedim oğlum, kaç saat oldu anasını satayım.
Kanka ben kanka ben tırım benim yavaş değil ya.
Kanka benzinden dolayı oluyor ya. E, bak e, yakıtın full olursa şeyin de full olur, biliyor musun?
Hı hı.
Hı, e, hızın nokta. E, eğer benzinin azsa şeyin de azdır.
Kanka sen yine mi gidiyorsun?
Kanka sen neredesin ya?
Kanka benim haritada.
Kanka iki dakikaya gelirim, bak orada beni haritada görüyorsun. Ben de seni göremiyorum ama.
Kanka sen gidiyorsun.
Kanka gidiyorum ya.
Ya bir bekle.
E, ne benim ben hızlı gitmeyeceğini?
Yo bir gel bakalım.
E hadi durdum.
Bir saat bekle. Birazcık keyif yapalım.
İçinde arkada topu vuracak. E, şurada bir baklayalım. Bak, baklayalım.
<laughs>
Satışına bakalım ya.
Siz de videoyu beğenin. Eğer yine de istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı.
Bak bende de dokuz bin lira oldu.
Hı?
Gördün mü? Bende de dokuz bin lira. Ama ben gelip sana e, kanka senin yüzünden mi oldu demem lazım.
Kanka ben öyle yani ben öyle bir şey yap.
Kanka öyle sen e, bu kıskan kıs, kıskançlık amacına geliyor.
Yok kanka ben kıskançlık yapmadım. Ben ben dokuz dokuz gidiyordum. Tam frene bastım, bana o kadar çok tam vurdu.
<laughs> Tamam ama bak e, bak orada tamam bak ya bir sözü kesme.
Tamam. Hadi hadi ayağımı da kırdın bak on, ona da gel. Tamam şeyimi de kırdın, ayağımı da kırdın. O kadar masraf ettin.
Tamam kanka bak onu anlıyorum ben. E, gel bak vurdum tamam bak onu itiraf ediyorum.
Tamam.
Ama gelip e, gelip burada sen şey yapman daha şey.
Kanka şuradan kanka şurada lüks bir tırlar var ya.
Kanka ben orada değilim ama. Ben oraya hiç gelmedim. Sen benden önde olmuyorsun.
Gel.
Aa oradasın bak, aa, orada orada.
Ya bir bekle bir bak sen. Ben bakacaktın benim satışıma bir bakacaktın.
<laughs>
Bir baksana kanka. Gel de sen. Bir dur.
Aa arkandasın, arkanda arkanda.
Sen git bas git hadi.
E, kırmızı ışık var zaten, orada konuşuruz. Yalan mıyım haksız mıyım? En son orayı tuttum da yavaşlıyor arabam, biliyorsun değil mi? Orayı illa tıklaman lazım yani.
Kanka ben öyle hani haksızlık bir şey yapmıyorum.
Kanka haksızlık haksızlık değil. Ee, bunu, bunun amacı hileci.
Kanka beklesene şu köşede. Kanka şu köşede.
Ee, sen orada geliyorsun, diyorsun ben gelmeyeceğim. Ee, <laughs> oradan sonra da diyorsun ki kanka e, ben orada kırmızı ışık olacak bak şurada.
Kanka şu köşede bir bekle da.
Burada konuşalım. Ee, orada satıyorsun sen. Bili e,
Kanka ben ben seni satacağım bir anlamına gelmiyor.
kanka satıyorsun.
İşte ben seni satmadım yani sen benim ya aynamı kırdın. Ha kanka bak.
Kanka maddi hasar bir şey değil ya. Bir şey değil o.
Tamam kanka o zaman trafik o zaman kanka trafik polisi oyuna kursun.
Ee, orada bir şey olmaz.
Yaptığı da kaza gelsin.
Kanka ben mi oyunu yapıyorum?
Vallahi kanka gelsin bir trafik polisi.
<laughs>
Kanka ben geldim.
Tamam yanında mısın?
Hı? Gelsin trafik polisi.
Yani orada e, suç sende olması lazım.
Tamam kanka gelsin trafik polisi. Ya kanka.
Kanka trafik polisi ne yapacak?
Seninki yeşil ışık mı?
Evet. Sen de kırmızı mı?
Kırmızı.
Dur şu karşıda bekleyeyim.
Kanka gelsin trafik polisi. Anlat.
Tamam lan bekle.
Kanka bekle sen de anlat.
Tamam oğlum.
Lan.
Allah Allah. <laughs>
Kanka gelsin.
Ne kadar satıcı birisin ya.
Kanka. Bak satıcı. Ben satıcı değilim. Bir daha sen bana sen bana bir daha satıcı diyemezsin.
Kanka çok sattın. Kanka satıyorsun, çok kötü satıyorsun.
Burası sana. Ben satmıyorum.
Ee, bana gelip orada hakaret ediyor.
Tamam ben sana satmadım.
Kanka bak kayıt var. Kayıtı e, kayıtta kayıtta görünüyor.
Tamam.
Ne yaptın? Biliyorsun değil mi?
Bekle bir yana yaklaşayım. Bir yana yaklaşayım. Ah.
Enes'in gidiyor. Yanıyorsun Fuat abi.
Evet.
Yangın saray çırağı gibi.
Acaba burada videomu bitireceğim. Evet arkadaşlar, video yine sizlerleydi.
Evet gel.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, üstüne bildirim zilini açmayı unutmayın.
Gel. Unutmayın sevgili dostlar, sevgili YouTube.
Evet arkadaşlar, bu bu eğer böyle böyle bir satıcı oyunu oynamak isterseniz sattı hem de adamın bakın.
Satıcı gerçekten. E, bak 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 bak. Bak şimdi az önceki kazayı benden saymayın ha sakın.
Bak e, öne geçti. Gördünüz mü? Beni kandırıp.
<laughs>
Dur beraber gidelim. E, şeyde yandan yandan beraber gidelim.
Tamam.
Hele birbirimizi şey yapmayak. Bekle.
Tamam yandan gidelim.
Ha Enes senin ya bir dur durdurursan bir durdur. Beraber gidelim. Alo.
<laughs>
E duracak mısın? Bak bir daha ben de beklemem seni, haberin olsun.
Kanka ya da sen yavaş yavaş gel sonra.
Enes satma.
Aa, ben altı kilometreyle gidiyorum. Tamam. Yavaş yavaş.
Gerçekten çok satıyor. Şimdi burada ağır bir tampon yapacak, tamam mı?
Anana bak ne aklıma geldi. <laughs>
Ee, unutma önde ben vardım, haberin olsun ha.
İyi yaptın diye. Kırmızı ışıkta benim suçum var.
Hı, tamam bekle diyordun.
Kanka.
Kanka arabayı sakın yapma. Kanka arabayı Enes bak sen sakın benim geldiğim yerde gidersen vallahi bayağı bir. Oo Allah razı olsun.
Hayvan <laughs> hayvan. Senin kullandığın sınır ben.
Ya Enes ya ya gel ya gel kaçma gel.
Ben geçmişsin.
Gel lan yanıma. Gel.
Ne oldu ya?
Enes gelir misin yanıma? Ya dönme dönme.
Kanka biz burada. Kanka biz burada video.
Sen e, sen dur la dur.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
E, şey arkadaşlar şimdi Enes'e iyi bir tampon yapacağım. İzleyin.
Evet arkadaşlar.
Çek kardeşim benim, bugün sinaylarıyla oynayacağım.
Ya bana bağırma.
Çek.
Bir sürü para gelir. Evet arkadaşlar. Kemer yüzde.
Tamam gel.
Evet arkadaşlar. Kemer yüzde.
Aha. Hı. Hı. Para ödedim mi? Yapacak bir şey yok.
Hı.
Go.
Evet.
Ne ayaksan?
Evet.
Bana maddi hasar bıraktı dediniz. E, biraz önce adama iki bin lira para ödedim. Gel yandan gidelim ya. Bir gel yanıma.
Abi bak kanka yola çırak. Ayıplık ya.
Kanka e, benim üstüme sürüyorsun ama. Şorts atacağım gerçekten.
Ben mi sana vuracağım?
Aynen. Biraz önce araba şöyle tam şey yapıyordu. Yol mu? Trafik polisi misin?
<laughs>
Aa, sen aa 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 bak dur durdu durdu durdu.
Aa kanka. Evet arkadaşlar videomuz.
Ah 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 gördünüz.
Evet arkadaşlar.
Aha.
Gelmez yüzden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
On kaç sefer babayı diyorsun dedi.
Evet yine isterseniz yine oynarız. Hoşça kalın. Bye bye. Ben bu kadar olacak.
Abi.
Telefonum titremiyor ben onun için kapattım.
Eee gel bari kapanış yapalım istersen. Sizce kim kim sattı?
Ya neredesin? Neredesin?
Abi siz sizce kim sattı arkadaşlar, yorumları bekliyorum.
Kanka siz neredesin? Kanka.
Ee, Emirhan Hurioğlu'nun oradayım. Gel.
Evet arkadaşlar, videoyu
Ulan kapatmış bir de diyor ki <laughs> arkama vurma. Vallahi çok pis şort atarım sana.
Evet, geliyor, geliyor.
Eee vallahi çok pis şort atarım. Eee,
Geliyor.
Aa, oyun bir kastı gördün mü?
Evet, ben de kıstım.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün ee, aşağı.
Ee, bugün satıcı satıcı Enis'teydik arkadaşlar. Enis bayağı bu satıyor. Ya bir şey soracağım. Ee, bana niye orada ısrar ediyorsun?
Kanka ben şey yapmadım.
Hayır kanka.
Sen ayağımı kırdın. Topal etti. At.
Ee, o da ismini unutmayınız.
O odan ismi ne ki?
O da ismi ne ki? Doğru, ben şurada bir bakayım diyeceğim de reklam.
Ne geliyor?
Satıcı <laughs> çok kötü sattık abi. Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Escoboy diyecektim. <laughs> Bugün sizlerle birlikte şey oynuyor, oynadık. Cargo Simulator iki bin on dokuz. En kim sattı? Hemen aşağıda short, short atıyorum ha. Benim en son bir kafaya ateş var ya. Uf, insanın.
Tatikten hemen söz ayrılıyor.
Aa, kaçıyor kaçıyor kaçıyor, gelin. Gelin, kaçıyor adam. Enes ama böyle kapanış olmaz ki.
Sen şu kenara çekiyorsun kanka ben.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Dostlar.
Sen arkama park et, dur tamam.
Durun ben e, en son bir intikamım vardı ya arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
Tırımın önünü niye çekti? Niye çekti?
<laughs> Oo, hak ettim bunu.
Tırımın önünü niye çekti? Ulan gel. Lan kaçma.
Kaçarım. Vallahi kaçarım. Hmm. Evet, gel yanıma. Yanıma gel. Gel orada dur, arkamda dur. Karambar kamyoncu tarnaya kırıyorsun. <laughs> Tamam.
Merhaba.
Merhaba, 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 merhaba.
Bak aynada seni sana bak lan.
Ben de seni... <laughs>
Lan sen niye orada hiç kimse yoksa ya?
Ay sen orada gözükmüyorsun ki oğlum.
Hadi lan.
Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın.
Kornayla öttürüyor.
Hoşça kalın. <laughs> Bırak lan şu kornayı. Lan bir dur. Devam gelmesini isterseniz ne yapmasınlar?
Videoyu beğenmeyi, kanala abone, abone olmamı.
Abone olmayı unutmayın. Aşağıda bulunan iki seçimde size ait.
Arkadaşlar aslında bana olun abone. İyi günler.
Yok yok onu olmaz.
Hadi hoşça kalın, kendinize bakın. Bye bye.
Hoşça kalın.
İtronis, itronis. Go.
Adam başka müzikle karıştırdı.
<laughs> Hoşça.